Eka.
Efendim arkadaşlar.
Ne yapıyoruz bugün babacığım?
İyiyiz.
Ee, bugün bize bir deney yapacaksın galiba.
Evet.
Deneyin adı ne?
Baloncuk.
Baloncuk deneyi.
Gel.
Bir saniye bekle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet. Deneyimize ne kullanıyoruz?
Arkadaşlar gelin.
Bize bir tanıtalım önce. Bir tane kabın içine büyüklerimiz baba veya anne veya daha büyük deterjan, üstüne de az bir şey su ekliyoruz ve çok az köpürtüyoruz. Bir tane pet şişeyi anne, baba veya daha büyüklerinin yardımıyla altını kesiyoruz. Ama bunu sadece büyükler yapabiliyor, küçükler değil, tamam mı? Tamam, arkadaşlara da söyle.
Arkadaşlar eğer anneniz babanız varsa pet şişi kesin, çorap sokun. Siz yapmayın, tamam mı? Eliniz falan kesilir.
Allah korusun. Gel şimdi buraya. Sonra çorabı aldık, pet şişeye geçirdik ve deterjanlı suya batırıyoruz.
Hadi.
Gene büyükler bunu üfleyerek.
Çocuklar alabiliyor. Baba. Baba kulağıma git. Baba.
Efendim oğlum.
Sen şu kulağıma git.
Kulağına ne nasıl gelecek o ya? Kulağına gelmiştir.
Baba. Burnuma da git.
Ve köpük deneyimiz başarılı. Şimdi E K üflüyor. Dön bu tarafa doğru. Böyle dön. Bana doğru dön. Bana doğru, bana doğru. Ha. Şimdi üfle bakalım.
Dur baba birazcık indireyim.
Bak şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap, şöyle, şöyle. Bak bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Ver bir, ver bir, ver bir, bana ver. Üflüyoruz. Çekiyoruz. Nefes alıyoruz. Sonra bir daha üflüyoruz.
Tamam.
Al bakayım. Aferin benim E K'ma. Çok başarılı bir baloncuk. Bu baloncuk, bu baloncuğun adı ne? Bir baloncuğa bir isim verelim.
Kedi çocuk.
Kedi çocuk baloncuğu. Zaten biraz böyle şekli de gördüğünüz gibi biraz da kediye andırıyor bu ayakları, bu göbeği. Ama biraz göbekli bir kedi olmuş gibi geliyor bana.
Evet.
Bu kafası. Küçük kafalı koca göbekli.
Evet.
<laughs>
Ay göbek gibi benzemiş.
Ne?
Çok büyük köpek gibi.
Göbek, göbek.
Göbek.
Göbek gibi. Sende göbek var mı bu arada?
Var.
Sen bu arada buraya dondurma mı döktün acaba?
Yok.
Ha, deterjan şey yapmış. Tamam, okey. Leke yapmış. Evet, e, deneyimizi anlatır mısın? Bize bu nasıl bir şey kattı, e, deneyim kattı bize? Nasıl bir eğlence kattı?
Önce mutfağa gittik.
Tamam.
Peçeyi kestik.
Kim kesti? Bu önemli bir detay.
Bu
Bu değil.
baba.
Baba veya anne kesecek. Çünkü çocuklar bıçak kullanamaz. Evet, çocuklar bıçak kullanamaz.
Evet.
Evet.
Ve bu baloncuk lazım ikiye şey olur.
Boğazımıza <coughs> yaparız. O yüzden nefes alırken dışarıda alıyoruz. Üflerken burayı üflüyoruz.
Ha. Tamam ver. Ben biraz yakın gitmeyeyim. Baba biraz çirkin gibi olmadı mı bu?
Hı. Bilemem. Tercih senin. Yani şekli şemali veren sensin orada.
Aa, çok güzel oldu.
Hmm. Neydi bunun adı?
Gel çocuk.
Kedi çocuk. Kedi çocuk baloncuğu. Hmm. Pekala, sen bu deneyden ne öğrendin? Ne deneyim kattı sana? Ne hoşuna gitti?
Ben YouTube'dan gönderdim bunu.
Hmm, şimdi bunu biz arkadaşlara gö- göndereceğiz değil mi? Hı hı. O zaman e, arkadaşlar siz de bunu deneyin diye şöyle ve el salla.
Eşyallamayalım.
Ta- Kapatıyoruz.
Ha.
Kapatıyoruz ama. De bakalım nasıl olmuş. Hadi.
Baba olmaz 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 olmaz.
Tamam. Hadi hadi. Bir dakika, oraya geç, oraya geç, oraya geç. <laughs> Gene görüşeceğiz de el salla.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz.
Bir de şey abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.